İşte güçsüz ve itici görünmenize neden olan, hemen bırakmanız gereken 10 beden dili hatası. Duruş hataları 1 göz temasını kurmamak. Değişiklik, göz teması kurmamak yerine bu davranışı sürekli kaçınma olarak vurguluyor. Etkisi, karşınızdakine utangaçlık, güvensizlik ve yalancı olabileceğiniz izlenimini verir. Konuşurken etrafa, yere veya tavana bakmak ortamda olmak istemediğiniz sinyalini iletir. 2 Kambur duruş ve içe dönük omuzlar değişiklik, kambur durmak ifadesini fiziksel duruşun psikolojik etkileriyle birleştiriyor. Etkisi, omuzların içe dönük, sırtın eğik olması, güçsüzlük, depresiflik ve motivasyonsuzluk göstergesidir. Bütün enerjinizi yerin altına veriyorsunuz demektir. 3 Savunmacı kolları göğüste kavuşturma değişiklik, hareketi, savunma modu olarak adlandırmak yerine eylemi vurguluyor. Etkisi, savunmacı, kapalı ve karşı tarafın söylediklerine ön yargılı yaklaştığınız izlenimini verir. Bu, iletişimi kesen bir beden dilidir. Gerilim ve HIZSIZLIK hataları 4 Elleri gizlemek, cepte veya sırtta tutmak değişiklik, eller cepte durmak ifadesini genişleterek gizleme eylemini vurguluyor. Etkisi, çekingenlik, sıkılma veya bir şey gizleme havası verir. Bana yaklaşma veya sana gösterecek bir şeyim yok mesajını gönderir. 5 Aşırı tekrarlayıcı hareketler sürekli sallanma değişiklik, sürekli titremek, sallanmak maddesi, hareketin aciliyet ve stresini öne çıkarıyor. Etkisi, endişeli, stresli ve ortamdan acilen gitmek isteyen biri olduğunuzu gösterir. Karşınızdakini de gergin ve rahatsız hissettirir. 6 Sürekli kaşınma ve kendinle oynama değişiklik, kaşınmak, oynamak ifadesini netleştirerek huzursuzluk ve stres sinyaline odaklanıyor. Etkisi, huzursuz olduğunuzu, yalancı veya stresli olduğunuzu düşündürür. Özellikle önemli anlarda yapılan kaşınma hareketleri, insanlarda yalan söylediğiniz eğilimini pekiştirir. 7 Saç ve yüz bölgeleriyle aşırı meşguliyet değişiklik, orijinal, saçınla oynamak maddesi, gerginlik ve samimiyetsizlik yönünü vurguluyor. Etkisi, gergin, rahatsız veya karşı cinsi etkilemeye çalışan biri izlenimi verir. Bu samimiyetsiz bulunur ve dikkat dağıtır. İletişim ve izlenim hataları 8 Onay bağımlılığı aşırı tepki ve kafa sallama değişiklik, gereğinden fazla gülümsemek, kafa sallamak yerine nedenini onay bağımlılığı başlığa taşıyor. Etkisi, aşırı tepki vermek, sürekli kafa sallamak ve zorlama kahkahalar atmak yapmacık ve onay bağımlısı bir izlenim yaratır. Sanki, lütfen beni sev, diye yalvarıyormuş gibi görünürsünüz. 9 Zayıf ve gevşek el sıkışma ölü balık tokalaşması değişiklik, zayıf el sıkışmak maddesi, tokalaşmanın spesifik türüne odaklanıyor. Etkisi, elinizi ölü balık gibi gevşek bırakmak, fısırık ve güçsüz olduğunuz sinyalini verir. Tokalaşma ilk izlenimi belirler. 10 Agresif ve baskıcı tokalaşma aşırı sıkma etkisi, el sıkışırken aşırı sıkmak, agresif ve baskıcı olduğunuz sinyalini verir. Bu 10 maddeyi uygulayarak sosyal ve profesyonel ortamlarda daha güçlü ve kendinden emin bir hava yaratabilirsiniz.